Renkli Masal Kutusu'na hoş geldiniz. Bir zamanlar küçük bir kasabanın kıyısında gizemli bir orman vardı. İnsanlar bu ormana girmeye cesaret edemezdi. Çünkü orada tuhaf olaylar yaşandığı söylenirdi. Ağaçların arasında kaybolan eşyalar, geceleri duyulan garip fısıltılar ve bir daha geri dönmeyen yolcular. Ama on yaşındaki Ali ve arkadaşı Zeynep maceraperest çocuklardı. Büyüklerinden duydukları hikayeler onları korkutmaktan çok meraklandırıyordu. Bir gün kasabanın yaşlı bilgesi Hüsnü Dede onlara şöyle dedi. O ormanda gölgelerin sakladığı bir sır var. Eğer o sırrı çözebilirseniz korkularınızı da yenebilirsiniz. Ama dikkatli olun çünkü orman herkese dostça davranmaz. Ali ve Zeynep bu sözleri duyunca daha da heyecanlandılar. O gece yanlarına fenerlerini, biraz yiyecek ve cesaretlerini alarak ormana girdiler. Başlangıçta her şey normaldi. Kuş sesleri, hafif bir rüzgar ve ay ışığının vurduğu yapraklar. Ama sonra hava aniden değişti. Rüzgar durdu, kuşlar sustu ve ormanın içinden gelen derin bir uğultu duyuldu. Ali fenerini ileri tuttuğunda ağaçların gölgeleri hareket ediyor gibi geldi. Zeynep'in tüyleri diken diken olmuştu. Ali, belki de geri dönmeliyiz, dedi endişeyle. Tam o anda ayaklarının dibine eski bir not düştü. Üzerinde solmuş harflerle şunlar yazıyordu. Gözlerinize inanmayın, sadece kalbinize güvenin. Eğer çıkışı istiyorsanız en karanlık yolu seçin. Çocuklar birbirlerine korkuyla baktılar. Karanlık yol mu? O yol ormanın en derin ve en karanlık kısmına gidiyordu. Ama geri dönmek de mümkün görünmüyordu. Çünkü geldikleri yol aniden sisle kaplanmıştı. Cesaretlerini toplayarak notun söylediği gibi en karanlık yolu seçtiler. Ağaçların gölgeleri sanki onları izliyordu. Fısıltılar gittikçe yükseldi. Bir süre sonra karşılarına büyük bir taş kapı çıktı. Üzerinde şu kelimeler yazıyordu. Korkularınla yüzleşmeden bu kapıdan geçemezsin. Ali ve Zeynep birbirlerine baktılar. Korkularıyla yüzleşmek mi? Zeynep en çok yalnız kalmaktan korkuyordu. Ali ise karanlıktan. Tam bu sırada aniden etraf karararak Ali'yi ve Zeynep'i ayırdı. Zeynep birdenbire kendini tek başına buldu. Etrafındaki her şey sessizdi. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Ama sonra Hüsnü dedenin sözlerini hatırladı. Korkularını yenersen sırrı da çözersin. Ali ise kendini zifiri karanlığın içinde buldu. Feneri sönmüştü ama Zeynep'in sesini duydu. Ali, korkularına teslim olma, kalbini dinle. Ali gözlerini kapadı ve derin bir nefes aldı. Burası sadece bir sınav diye düşündü. Kalbini dinleyerek korkularını yenmeye çalıştı. Birkaç saniye sonra karanlık dağıldı ve Zeynep'le tekrar bir araya geldiler.
Taş kapı büyük bir gürültüyle açıldı ve içeriden sıcak, altın rengi bir ışık yayıldı. İçeri girdiklerinde ormanın içinde kaybolan insanların hatıralarını gösteren sihirli bir havuz gördüler. Buradaki herkes korkularına yenildiği için yolunu kaybetmişti. Ama Ali ve Zeynep birlikte hareket ederek bu sırrı çözmeyi başarmışlardı. Kapıdan geçtiklerinde kendilerini ormanın girişinde buldular. Arkalarına baktıklarında az önce içinden geçtikleri kapının ve taşların kaybolduğunu fark ettiler. Sadece bir şey kalmıştı. Ali'nin cebindeki eski not. O günden sonra Ali ve Zeynep her korkuyla yüzleşmenin onları daha güçlü kıldığını öğrendiler. Ormanın gizemi çözülmüştü ama hala anlatılacak pek çok hikaye vardı.